İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'ın açıklamaları var. Yangınlarla mücadelede geçen dört günün ardından hava aracı almak için bakanlık düzeyinde görüşmelere başlayacaklarını ifade ederek eğer bakanlık bize bu konuda izin verirse böyle bir çabamız olacak. Yerel yönetimlere daha fazla yetki verme de gerekiyor diye düşünüyorum dedi. Doğrudur, düşündü. Daha önce de Cemil Tugay düşündü. Hatta yangın uçakları almasıyla ilgili karar verdi, heyecanlandı ve bu kararın ardından bir telefon geldi. Dedi ki efendim vazgeçtik. Niye vazgeçtiniz? Ee, işte Neptün Hanım festival yapacak, paraların hepsi festivale gitti diye o tarihlerde alınması gereken yangın uçakları alınmamıştı. Şimdi bir hikaye de burada Cemil Tugay almak istiyor. Ne zaman? Bir sonraki yangına kadar, vahtüt deyinceye kadar. Şimdi topu tamamen bakanlığa veriyor. Bakanlık izin niye vermesin? Belediyenin parası varsa uçak alınır kardeşim, niye alınmasın? Büyükşehir Belediyesi yangın uçağı ve helikopter almak istedi de Orman Bakanlığı bunu engelledi mi? Eğer engellediyse engellediğine dair belgeyi gösterin. Burada en fazla bağırmazsam namerdim. Şimdi kalkıp da bir şey yapamayınca da kalkıp hükümeti suçlamak, hükümet işte muhalefet suçlamak. Yani millet topu birbirine atıyor geçiyor.